194. sorumuz. Aşağıdaki Türkiye haritasında A, B, C, D kentlerinin Ankara'ya olan uzaklıkları verilmiştir diyor. A, B, C, D kentlerinin aynı anda sabit hızlarla kalkan 4 farklı araç aynı anda Ankara'ya varmıştır diyor. Buna göre A, B, C, D kentlerinden kalkan araçların hızları ne olacaktır? Tabii ki arkadaşlar gittiği mesafe en fazla olan, bunlar aynı anda kalkıp aynı anda Ankara'ya varıyorsalar gittiği mesafe en fazla olan nedir burada? Daha hızlıdır. Biz bunları sıralayacağız. Tabii burada ne yapalım? 40 içeriye ne diye girer? 1600. 1600'e de 3'ü çarpınca ne etti? 4800. 20 içeriye 400 diye girer. 11 ile çarptığımızda ne yapacak? 4400. 50 2500 diye girer. Karekök 5000. 30 900 diye girer. 5 ile de çarptığımızda 4500 olacaktır. Burada baktığımızda hızları büyükten küçüğe doğru sıralayalım. En hızlısı hangisi olacaktır? B'den kalkan, daha sonra A'dan, daha sonra C'den, daha sonra ise D'den olacaktır. Bize baştan üçüncü olan araç hangi kentten kalkmıştır diyor. C kentinden. Doğru yanıtımız C seçeneğidir.